Kızlar Voltran'ı oluşturmuş gibi toplanmışız madem. Ters köşe yapalım. Ters köşe konumuz ne olsun acaba? Bir fikri olan var mı Ece?
Valla ben bu ahmak erkek klişelerinden çok sıkılmış biri olarak evlenecek erkek mi, eğlenecek erkek mi? Hadi gelin bunu tartışalım diyorum.
Evlenilecek erkek deyince evlenecek erkeğin içerisinde şöyle bir bakınca bence evlenecek erkek mi kaldı diyesim geldi doğrusu.
Şahane.
Şöyle herhalde benim kafamdaki klişeyi karşılamıyor. Yani evlenmek için o kadar tutarlılık ya da güven falan. Yani toplumda zaten güvensizlikle ilgili çok önemli bir şey var. Evlenmek için bir erkeğe güvenecek kadar böyle bir ilişki oluşturulabilir.
Şeyda, evlenmek isteyen erkek de kalmadı. Baktığında bir de öyle bir durum var.
Kadınlar da ben çok da öyle bilmiyorum.
Kadınlar da çok hevesli değil.
Galiba biz ilişkileri eğlenme üzerinden götürmeyi daha çok
Tabii canım.
Bir tanımlasak mı önce?
seviyoruz. Yani eğlence üzerinden.
Tanımlayalım mı önce?
Bence de.
Evet, eğlenme.
Bence de evlenecek erkek, eğlenecek erkeğin ne
Tanımlayalım.
Tanımlamadan önce şunu bir tek ben söylemek istiyorum.
olduğunu bir koyalım.
Bu neden bu şekilde ayrılmış biliyor musun? Evlilikler herhalde çok sıkıcı ve çok tatsız gitti bir uzun bir süreçte. O yüzden mi acaba böyle çatallandı diye düşünüyorum ben.
Ama evlenilecek kadın, eğlenilecek kadın jargonu yıllardır var erkeklerin dilinde. Şimdi o bakış açısıyla bakarsak erkeklere bence biraz daha evlenilecek, eğlenilecek erkek kriterlerini kendi içimizde koyarız.
Erkeklerde eskiden beri olabilir ama bence yeni dönemde kadınlarda ya daha doğrusu bu soru kadınlarda daha yeni.
Peki evlenilecek erkeğin özellikleri
Yani daha yeni.
Tanımlayalım.
nedir? Eğlenilecek erkeğin özellikleri nedir?
Hadi tamam.
Nedir?
Güvenilir olması.
Serda'dan alalım.
Evlenilecek erkekler için başlayalım.
Evet, evlenecek erkek
Çok sıkıcı bir tanımda bulunabilirim. Evlenilecek erkek, akşam eve dönerken yoğurdunu alan, karısını arayan, bir şey lazım mı diyen, böyle gayet evine bağlı, evin yolunu bilen, öyle biri evlenecek erkektir. Yani mühim olan kadının da
Bu kadar mı Serda?
rutinlere
Yoğurdu
evet bu kadar.
tahammül edebilen.
aldı yetti mi olay?
Bu yeterli mi?
Geri kalan her şey hallolabilir Ece.
Evlenmek için bu yeterli mi hakikaten?
Güzel bir gösterge bence. Çünkü sonra asıl kopuş da oradan başlıyor.
Rutinlerin güveni var. Rutinlerin güveni galiba.
Kadınlar evi çok sahipleniyor ve orası tamamen ona aitmiş gibi bir şey oluyor. Aslında bunu da kendi istiyor. Kendini gösterdiği bir alan olarak da orayı kullanıyor.
Peki.
Ve fakat zamanla erkek kendini bu alandan çekmeye başlıyor. Bir makine boşaltınca bile sevinip aramızda konuşmaya başlıyoruz. Ay makineyi boşalttı çok sevindim diye yani.
Rahatladı.
<laughs> Kutsal mutluluklar.
Peki eğlenilecek adam kimdir Ece?
Dolayısıyla güzel bir gösterge.
Eğlenilecek adam. Yaşamayı bilen adamdır ya.
Yaşamayı bilmek nasıl yani?
Yaşamayı bilmek, anın içinde kalabilmek, sürprizler yapabilmek, hayatı olduğu gibi kabul edip zorluklarıyla ya da neşeli taraflarıyla beraber o sürecin içinde kalabilen, başı sıkıştığında, tabii canım başı sıkıştığında çocuk rolüne girip kendine bir şey çıkardığında her şeyi ben bilirim havalarına girmeyen.
Ya, rutin kırıcı.
Eşini motive eden, değil mi? Düştüğünde, modu düştüğünde.
Evet.
Burada ama eğlenecek adamı tarif ederken sanki böyle tutan kaldıran bir takım ilişkinin içerisindeki problemleri absorbe eden daha destekleyici bir rol çıkıyor.
Ya yaşamayı bilme, neşeli bir tipten bahsediyorum ben. Yani Neşesini muhafaza edebilen birinden bahsediyorum.
Aha. Neşeli tiplere güveniyor muyuz? Yani ben de böyle hani her istediğini yapan, işte maceracı erkek görünce gizlerken güzel de koca olarak nasıl bilmiyorum.
Ben güvenmiyorum. Sadece eğlenirim.
Biraz düşündüm.
Ağır başlı erkekleri tercih ederim.
Ben de
Ağır başlı olması lazım. Eğlenmeyi zaten karşılıklı bir şey.
bana göre çok
Eğlence tek başına olmaz ki. Karşılıklı olur.
bana göre çok değil. Ben mesela Cem Yılmaz gibi bir tiple evlenmek isterdim.
Ben de Cem Yılmaz gibi bir tipin acaba evde ne kadar keyifli bir ilişki götürebilir?
Ha, o beni ister miydi bilmem.
Evet orada. Ben biraz o nasıl göründüğümüzle de ilgileniyorum yani.
Cem Yılmaz eğlenceli bir erkek ama eğlenilecek erkek mi? Ben de ondan emin değilim.
Çok güzel bir tahlil bu bence.
Doğru.
Neden değil?
Evet.
Neden değil? Niye evlenecek biri olmasın ki?
Çünkü dışarıda çok esprili
Eğlenilecek biri değil.
Ha neden eğlenemezsin?
olanlar içeride öyle olmayabiliyorlar.
Hayır hayır.
Neden
İç
Evet.
evlenemezsin?
yapılarında.
Neden evlenemezsin? O hani mesleki anlamda sahip olduğu nitelikleri hakikaten karakteristik olarak da taşıyor mu taşımıyor mu onu bilmiyoruz yani.
İşte orada bir güven arayışı var.
Eğlenceli bir şey değil.
Güven arayışı işte yani.
Tabii her şeye gülen, güldüren adamla
Ya
Çok da evlenme, evet, çok da güven, sanki evlenilemiyor.
gezdiğimi düşünüyorum. Yani çok çok tercih etmiyorum. Bir zaman yani yeri gelince gülmek güzeldir.
Evet.
Ama böyle sürekli insanları eğlendiren, eğlenceli olan bir erkekle yanımda ben gezmek istemem.
Bir de popüler erkekler, yani popüler bir erkekle evli olmak bir kadın açısından, psikolojisi açısından bir ağırlık.
Çok katılıyorum. Genel olarak katılıyorum.
Yani zor bir şey doğrusu. Hani çok tanınan, çok herkes tarafından böyle temas edilen biri. Burada nasıl düşünüyorsunuz?
popüler tipler eğlenilecek erkekler mi demek istiyorsun öyleyse?
Popüler yani eğlenceli haliyle popüler diyeyim.
Neyiyle popüler olduğuna bağlı bence ama.
Yani toplumu güldüren, eğlendiren falan falan. Böyle bir tip eşin olsa bilmem nasıl olurdu? Hani hem eğlenceli hem eş düşünsene. <laughs> Hani öyle bir resim çiziyor ya.
Hem sorumluluklarının bilincinde Serda'nın demin anlattığı gibi.
Evet, bir yere çektim popüler.
Peki eğlenilecek erkeğin tam tarifi ne? Hani evlenecek erkeği üç aşağı beş yukarı çıkardık.
Evet.
Sorumluluk alsın, güven. İşte yoğurdunu gelirken alsın, ev işlerini
Yoğurt çok önemli.
Yoğurt
paylaşsın.
Kırmızı çizgi.
önemli.
Yoğurt önemli, evet tabii.
Ay yoğurdunu sen niye kendin yapmıyorsun arkadaş ya?
Ekmek filan.
Kendin yapsana yoğurdunu.
Yani onu da o alsın falan.
Sağlıklı sağlıklı.
Hayır, eğlenilecek erkeğin kriterini hakikaten
Onu da ben yaparsam adam ne alıp gelecek
E, değil mi?
Yani değil mi? Onun da bir emeği olsun.
Burçak? Evet.
O da var.
Sevgi emekti.
sevgi.
Evlenilecekle eğlenecek
Eğlenilecek erkeğin kriterini bilmiyoruz, farkında mısınız?
tek harf farkı var.
Eğlenmeyi bilmiyoruz
Hayır.
Yumuşak G ile V.
bir. Nasıl eğlendiğimizi de bilmiyoruz. Bu bireysel derdimiz zaten. Nasıl eğlenirsin? Cevabı yani bilmem yani.
Erkekler nasıl biliyorlar eğlenilecek kadını?
Ama onlar orada eğlenilecek derken aslında gönül eğlendirmek
Hı hı.
Haz değil mi biraz daha?
deyimini karşılayan bir şeyden
Hı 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 hı.
Haz uyaranı yani.
bahsediyorlar.
Tamam.
Daha geleneksel bir şeyden.
O zaman eğlenilecek erkek Tom Cruise diyebilir miyiz mesela?
O evlenilecek
Hangi Tom Cruise ama
Ben şahsen
erkek.
hangi
kendisini tanımıyorum.
Her yaşında Tom Cruise, Tom Cruise bence.
her yaşında?
Tom Cruise.
Johnny Depp mesela bence.
Yani biraz böyle şey mi?
Johnny Depp aynen.
Mesela bir erkekte ne bileyim aynı bu tam ikisini birden karşılayan şey sizin zihninizde nasıl bir resim çıkıyor bilmiyorum ama bana böyle eğlenceli ve aynı zamanda tutarlı insanın bir arada durabilmesinin çok inanılmaz güç bir şeymiş gibi geliyor. Yani hem tutarlı hem eğlenceli.
Valla
Burada eğlenceyi biz çok haz merkezi
Ama
direkt Halit
sınırsız bir
bir
Ergenç geldi benim
anlamda.
dakika bir dakika.
aklıma mesela ve Mehmet Aslantuğ geldi mesela.
Eğlen
İkisi de bence hem eğleniyordur eşiyle hem de bayağı uzun süreli giden evlilikler.
Bence şeyden çıktık. Eğlenceli erkeğe döndük. Eğlenilecek erkek. Kadın olarak erkekle eğlenebilmek gibi bir kavrama sahip miyiz hakikaten?
Onu bile
Kadın
Onu bile
düşünemiyoruz ya. Onu bile
Ama
düşünemiyoruz.
eğlenebiliyor mu?
düşünemiyoruz.
kadının ana sorusu.
Kadın eğlenebiliyor mu?
Kadın erkekle eğlenemiyor işte. Yani onlar gayet
Eğlenebiliyor mu?
Evet.
rahat.
Ama kadının ana sorusu şey ki beni biri eğlendirsin. Yani kadın erkekten ya da herhangi bir şeyden beni biri eğlendirsin. Beni eğlendirmiyor. Bu biraz şey değil bana bu erkeksi bir serzeniş gibi geliyor.
Kavramsal olarak erkeklerin eğlenilecek kadın, evlenilecek kadın kavramına eğlenilecek erkek, evlenilecek erkek kavramı olarak yaklaşamadık bile.
Hı hı.
Evet.
Evlenilecek tarafında örtüşüyoruz ama daha biz kendi içimizde eğlenilecek erkek ya bir adamla nasıl eğlenirimin karşılığı yok tam olarak bizde.
İşte bunu somutlaştıralım.
Eğlenceli adamlara gittik.
Çok kavram bunlar. Somutlaştıralım.
Aynen.
Herkes evet.
Evlenilecek erkek güven duymamız gerekiyor.
Hı hı.
Tamam.
Evet, yoğurdunu eve getirmesi gerekiyor. Para
Tamam.
Saygı.
kazanmasını istiyoruz.
<laughs> Orada eminiz.
Evet.
Saygı duyma, saygı, sevgi olması
Saygı duyulmasını istiyoruz.
Sadakat.
gerekiyor.
Hı hı. Sadakat çok
Sadakat çok
Evet.
önemli.
önemli.
Rutinler.
Ama birlikte de aynı paydada buluşup eğlenmek. Aynı değerlere sahip olmak aslında.
Hayatın içinde eğlence tamam. Tamam. Uyum, esneklik filan
Neden olmuyor
Bunlar.
bunların hepsi giriyor.
peki? Yani bunlar varsa mesela niye eğlence ilk diskalifiye edilen değer?
Hala işin mantığını oturtamadık.
Ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi buradaki şöyle bir sıkıntı var.
Evet, eğlenilecek erkek, gönül eğlendireceğimiz erkek kafasına geçemiyoruz.
Yani bayağı evet şimdi eylemek, eğlenmek.
Geçemiyoruz işte.
Ya mesela sözlük olsa açıp bakmak isterdim.
Biz kadınız çünkü. Evet.
Bu bahsi geçen klişede kullanılan eğlenmek bizim bildiğimiz eğlenmek değil.
Değil.
Eğlenmek yani hani
Evet, evet. Gönül eylemek.
Vakit geçirmek gibi.
eli şöyle olan eğlenmek.
Sorumluluğunu almadan, takılmadan,
Yani onunla evet
Heh.
annelik etmeden.
Takılmak aslında.
takılmak,
Şöyle, o zaman ben şöyle doğru güzel
Evlenmeden takılmak.
serbestliği olan,
bir tanım. Serdar'cığım, o zaman ben şöyle diyorum. Evlenmeden önce eğlenilecek erkeklerle bol bol beraber olmalı bir kadın.
Tamam, oradaki eğlenecek erkeklerini söyle.
Doğru.
Eğlenilecek erkek kriterlerini söyle.
Eğlenecek erkek kriterleri işte ne bileyim işte benim için
Güvenilir.
Eğlenmeli, vakit geçirmeli, deneyimi olmalı anlamında.
yani az önceki eğlenmeden bahsediyorsak
Bu eğlenmeden
evet bu
Eğlenmek.
bahsediyorum.
eğlenmek.
o zaman hakikaten dışarı çıkmak, sohbet etmek, işte ortak işte ne bileyim spor yapmak.
Kendini tanımaya hizmet etmiyor mu bu dediğin şeyler?
Evet, zaten o.
Aslında insanın
Aynen öyle.
Aslında meselenin
kadın olarak ben nasıl
Aynen öyle.
daha hedonist
Ne isteyip ne
eğleniyorum?
tarafında kalmak.
istemediğinin çizgisini çekmek için bol bol böyle insanlarla beraber olup sonra hakikaten evleneceğini içinden çekmek.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Aslında insana temas etme değil mi? Yani orada
Aynen öyle.
Eğlenilecek erkeği seçerken de yine evlenilecek kriterlerini taşıyıp taşımadığına bakmaz mısın?
kendini görme.
E, gerçeğini söyleyeyim mi?
Güvenilir olması lazım.
Samimi olayım mı?
Sorumlu. Hı hı.
O.
Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şeye bakmıyorsun.
Hiçbir şeye bakmıyorsun.
Süper. Hoşuma gitti, tamam bitti.
Yani onu zaten kılıfına uyduruyorsun. Sen zihninle kılıfına uyduruyorsun. Diyorsun ki bu evlenecek erkek. Bitmiştir. Ben hiçbir şeye böyle bilimsel
Arkadaşlar
Ama yanında
bakıp ben öyle evlenmedim. Bilimsel bakarak evlenmedim.
gülebildiğin erkeğe de bence eş zamanlı güveniyorsun da. İlginç geliyor bana. Yani onun yaptığı espri sana gerçekten komik geliyorsa ve kapsayıcı geliyorsa bir böyle dostluk ilk parametrede sevgili ya da işte aşktan daha önce oluşan o dostluk kankalık olayına giriyor ve buradan da o eğlencenin, yani oranın filizlendirdiği bir ilişki ortaya çıkıyor gibi.
Kendin olabildiğin bir erkeğin yanında bence mutlu oluyorsun.
Hı hı.
Ben kendi fikrimi söyleyeyim mi? Son şey yapmayacağım.
evet. Evet.
Bence eğlenilecek erkek dediğimiz tip sadece ıssız adamlar. Geriye kalanların hepsi bir şekilde bir yola gelip güven sağlayıp beraber uyum içerisinde neşenin bulunabildiği, eğlenilebilen bir ilişkiyi yaratabilir. Ama bu ıssız adam dediğimiz kendini bir halt zanneden, bütün kadınlar benim bilmem ne, eğlenecek erkek tipi bence bu.
Hiç sevmem.
Onun için
Ama eğlenceyi böyle bir yerde anlarsak o zaman hazzın içine hapsetmiş oluyoruz.
Arkadaşlar günümüzde zaten kimse evlenme, evlenme derdinde de değil.
ıssız adam bana göre eğlenecek erkektir.
Bence herkes ne istiyorsa, bir sona evlenenler olarak <laughs> miladımızı doldurmuşuz.
Bir son evlenenler.
Bence eğlenmek isteyen eğlensin, evlenmek isteyen de evlensin. Ve bu konu zaten daha çok su götürür.
Ya da evlenecek erkeklerle eğlenelim.
Evet, biz yine ters köşe yapmaya devam edelim.
Evet, eğlenilecek erkeklerle evlenmek bence herhalde harika.
Günün evet son sözü güzel oldu. Sevgili holistik beslenme uzmanı Ece, editörümüz Serda, psikoloğumuz Şeyda ve iki eğitmen olarak ters köşeyi tamamladık. Şahane de oldu. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.